Ons altında yukarı yönlü hamlede 2000 doları gördükten sonra 1953 dolara kadar geri geldik ve sonrasında toparlandı. Sebebi tabii ki kara harekatın tekrar olabilme en azından açıklamaları diye özetlenebilir. Şimdi yukarıda gördüğümüz 2055 doları geçemiyoruz. Altta da 1669'un da altına gelmiyoruz. Genel anlamda trend henüz yukarı yönde tam manasıyla başladı mı onu kontrol edeceğiz. Haftalıkta şu mavi trendin üzerindeysek 2160'lara kadar gidebilme potansiyeli var şu şekilde. Buranın altındaysak şu şekilde de aşağı gelebilme potansiyeli olduğunu konuştuk. Şimdi sadece yatayda durduğunu izah edebiliriz. Şöyle görmek lazım. En azından kısa vadeli olarak analizi şu şekilde değerlendirelim. Bakın burada toparlanıp tekrardan bir yukarı deneyebilir. Ama 2000 doların üzerinde kalıcılık problemi olduğunda unutmamak gerekiyor. Oranın üzerinde çok fazla kalacağını düşünmüyorum. Gram tarafına geldiğimizde ise daha önce de söyledim. Burada 1800'lerde bir direncimiz var. Ne zaman 1800'ün üzerinde günlük kapanış görürseniz 1876 hamlesi başlayacaktır. O olmadığı müddetçe geri çekilmelerde destek noktanız 1737'ye kadar olacaktır. En son geldiğimiz noktaya baktığımızda 1765'lere kadar gelmişiz. Altın S1 tarafında ise bakın bunu Twitter'da uyardım. Özellikle söyledim. Fonlar satıyor diye altın fonları. Özellikle şurada altın S1 tarafına baktığımızda buradan itibaren 3 gündür düşüş var. Bunun bir kısmı borsadan kaynaklı. Burada şuna bakacağız. Eğer 18.96'nın üzerinde ise yön hala yukarı demektir. Herhangi bir bozulma yok. 18.96 kırılırsa geri çekilme noktanız 18.20'ye kadar olur. Burası stop loss olarak karşımıza çıkar. Peki buranın üzerinde kalırsa ne olur? Halen 23 potansiyeli devam ediyor demektir. Gümüş tarafında ise direnç noktamız şuradaki 24 dolar. Arada 22.2 vardı biliyorsunuz, hatırlayacaksınız. Buranın üzerinde kalması şu bandın arasına sıkışmanın devam etmesi demek. Şurada bir kırılımla aşağı yönlü hareket başlattı. Bakın ikinci keredir bu hareket aynı şekilde yukarı dönüyor. Bu sefer savaş sebebiyle döndük. O dönemdeki tarihte de benzer bir olaydan dönme olasılığımız yüksek. Bu anlamda 22.2 ile 24 arasındaki sıkışma bir süre daha devam edecektir. Gram gümüş tarafında direnci şu şekilde gelen direnci kırdık. İlk gittiğimiz nokta aslında ortadaki şu direnç noktası 21.45. Maksimumda da 22.20'lere kadar gidebiliriz gram gümüşte ama şu an itibariyle geri çekilmenin olması sonrasında bir atak daha yukarı denemesini beklerim.